Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Hayırlı, hayırlı Ramazanlar değerli kardeşler. Arapça metin okuma dersimizde yine beraberiz. Evet, dinlemeden okuduk, deminden paylaşım yaptık ama evet, bir yerde bir kelimede bir yanlış telaffuz oruç kafayla yapmışız. Bir kardeşimiz uyardı sağ olsun. E, dersi yeniden çektim. <clears throat> İnşallah bu da bize bir ipucu verdi. Yani yayınlamadan evvel dersi bir kere dinlemekte fayda var. Ondan sonra yayınlamakta fayda var. Evet, oruç kafayla olabilir böyle şeyler. Hemen başlayalım. Hukmu savmi Ramadane. Ramazan orucunun hükmü. Ecma'atil ummetu ala enne siyame şehri Ramadane rüknün min erkanil İslami. Ecma'atil ümmetu, ümmet icma etmiştir. Ümmetin alimleri. Ala enne siyame şehri Ramadane, Ramazan ayının orucunun olduğuna icma etmiştir. Ne olduğuna? Rüknün, bir rükün olduğuna, min erkanil İslami, İslam'ın rükünlerinden bir rükün olduğuna dair icma etmiştir İslam ümmeti. Ve ennehu, ve yine icma etmiştir. Vav çünkü atıf vavı, ecmaat üzerine atfederiz. Ve ecmaat ennehu demektir bu. Ve ennehu ma'lumun mined-dini bid-darureti, ve zorunlu olarak dinin zorunlu olarak bilinen hususlarındandır oruç. Ve enne men enkera, her kim ki, yine atıftır ve ecmaat vardır burada. Yine icma etmişlerdir. Ve enne men enkera, kim inkar ederse vücubehu, Or- oradaki hü zamiri savma gönderiyoruz oruca. Kim onun, yani orucun farziyetini inkar ederse, Allah'ın emri olduğunu inkar ederse, fakat kefera, şu halde kesinlikle dinden çıkmıştır, kafir olmuştur. İşte bu hususta ümmet icma etmiştir. Bu hususlarda icma etmiştir. Alâ men yecibu savmu ramadane. Ramazan orucu kime farzdır? Yecibu savmu ramadane, Ramazan orucu farzdır. Alel müslimil bâliği el âkili el mukimi el kadiri. Ramazan orucu Müslüman olan, büluğa ermiş, büluğa ermiş yani rüştüne ermiş, el akili akıllı, el mukim ikamet eden, kendi Vatanı aslisinde ikamet eden, el kadiri gücü yeten, yani sağlıklı, tıbben bir engeli, oruç tutmaya maniası olmayan, engeli olmayana farzdır. Ve tezdadül mer'etu, kadın ilave eder, ekler, alâ mâ sebeka, geride geçenlere, şartan sadisen, altıncı bir şart ekler kadın. Ve huve o, yani o şart, huluvvuha, kadının olmasıdır. Ne olmasıdır? Yani boş olmasıdır. Minel haydi, hayızdan ve nifasi, nifastan. Yani kadının hayızlı ve nifaslı olmamasıdır. Hayız adet görmesi Ramazan'da, nifas Ramazan ayına denk gelmesi, lohusalık halinin doğumdan sonraki kırk gün Hanefilerde, Şafilerde ise altmış gün. Evet, bu günlere denk gelirse Ramazan-ı Şerif, kadın ne yapamaz? Hayızlı iken ve nifas halinde oruç tutamaz.
Sen üzüldükçe oynayacağız.
Oruç tutamaz. Tabi daha sonra günle gün hesap eder. Ramazan çıktıktan sonra, iyileştikten sonra ne yapar? Guslettikten sonra niyetlenir ve günle gün orucunu tutar. Evet değerli kardeşler, <clears throat> eşyaun la tufsidu siyame. Orucu bozmayan şeyler. Orucu bozmayan hususlar. Katretül ayni vel uzuni. Kulak ve göz damlası. Katre, damla. Evet. Göze ve kulağa damlatılan damla ne yapmaz? Orucu bozmaz. Macunul esnani, diş macunu orucu bozmaz. Yani diş fırçalamak dolayısıyla orucu bozmaz. El huknu gayrül mugazziyeti, besleyici olmayan iğne. <clears throat> Besleyici olmayan iğne, serum orucu bozmaz. Ama besleyici ise, vitamin varsa kana karışan, o zaman bozar. El kay'u gayrül müteammidi. Evet, burayı oruç kafayla sehven az evvel gayrül müteammidi, bilerek, bilmeden diyeceğimiz yerde el müteammidu bilerek, bilerek bir işi yapmak. Başında gayr olduğundan dolayı gayrül müteammidi bilmeden, bilmeden kusmak. Yani istemeden kusmak. Gayri ihtiyari kusmak. Evet, orayı farklı okumuşuz. Müteammid şeklinde okumamışız.
Sağ olsun bir kardeşimiz fark etmiş. Güzel, kibar bir şekilde de yazmış. Allah razı olsun. Biz de onu tashih ettik. El mutahhiratül yedeviyetü. Evet, el temizleyicileri, el sıvısı, elde kullanılan temizlik alet edevatı.
Kengan
Mutahhir temizleyici, mütahhirat temizleyiciler. El yedeviyetü, evet, el ile yapılan temizleyiciler.
Kergito.
E, sabun mesela, eli sabunla yıkamak, elle temizlik yapmak, bütün bunlar kesinlikle ne yapmaz? Orucu bozmaz.
Aki.
Bel'ur riki, ağızda olan, birikmiş olan tükrüğü yutmak, kendi tükrüğünü. Ama dışarıdan başkasının tükrüğünü yutarsa o sıkıntı. Evet, bu şekilde dersimizi tamamlamış olduk. Tekrarlayalım. Biz deminden o şeyi müteammidi, el müteammidi ne okumuşuz? El müteammidu, yani tek başına okunursa başında muzaf muzafun ileyh durumu olmayıp ya da harfi cer, el müteammidu sonunu ötre okuyacağız. Evet, bu kelimeyi yanlış okumuşuz. El eşya'u, şimdi biz bu hangi şeyleri görüyoruz? Eşya'ün nekra okuyacağız. Eşya'ün şeyler. Şey kelimesinin çoğulu eşya geliyor. Eşya'ün la tüfsidu siyame. Orucu bozmayan şeyler. Evet. Gatretül ayni vel üzüni. Kulak, el üzün kulak. El ayn göz. Kulak ve göz damlası. Orucu bozmuyor. Kulağımıza ve gözümüze e, mecburiyet çerçevesinde göz damlası damlattığımızda, kulak damlası damlattığımızda orucumuz bozulmaz. Evet, çok soru e, geliyor bu hususlarda. Belki faydası olur. Macunül esnani, diş macunu. Tabi diş macununu öylesine ağzımıza almayız. Buradan kasıt nedir? Diş fırçalamak. Evet, macun kullanmak suretiyle diş fırçaladığımız zaman, misvak dışında yani, o zaman orucumuz bozulmaz. El huknu gayrul, bak el huknu gayrul mugazziyeti, besleyici olmayan iğne ya da serum.
Sen ne yapıyorsun anne?
Ama besleyici ise o zaman bozulur.
El kay'u gayrul müteammidi. Biz mu'temidi okumuşuz. Mu'temid bir şeye dayanan, yaslanan demek. Mu'temid. İ'timad eden, bir şeye itimat eden, güvenen manası da vardır. Evet, bir de şey vardır değil mi? Maaşı hazırlayanlara, katiplere veri hazırlama memuru diyorlar şimdi. Muhtemet. Eskiden muhtemet deniyorlar, deniyordu. El muhtemet. Yani kendisine itimat edilen, kendisine güvenilen devlet memuru. Maaşları, parayı kendisine devlet ne yapmış? Deruhte etmiş. El gay'u gayrul müteammidi. Biz burada müteammid okuyacağız. Tabi sehven oruç kafayla mu'temid okumuşuz. Allah razı olsun. Zannederim Ahmet'ti ismi. Ahmet isminde bir kardeşimiz dikkatini çekmiş. <clears throat> Kibar bir şekilde bizi ikaz etti, uyardı. Biz de yayını kaldırdık. Şimdi yeni bir çekim yapıyoruz. El mutahhiratül yedeviyyetu. <clears throat> Evet, el ile elde kullanılan temizleyiciler. Bunlar da ne yapmaz? Orucu bozmaz. İşte aklınıza ne gelirse <clears throat> el ile yapılan temizlik. En başta sabun geliyor. Sabun geliyor. Sabunla yapılan temizlik. Bu kokular vesaire, yani bunlar ne yapmaz? Orucu bozmaz. Bel'ur riqi. Rik, er-riqu tükürük. Tabi ağızda birikir. Değil mi? Tükürük bezleri çalıştığı zaman ağızda birikir. Bel'ur riqi. <clears throat> Bu ağızda birikmiş olan tükrüğü yutmak. Değerli kardeşler, yutmak. Evet, orucu bozmaz. Evet, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Cenab-ı Hak inşallah tuttuğunuz oruçları makbul eylesin. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Cenab-ı Hak sağ salim bayrama kavuştursun.